Evet, başladık herhalde. Merhabalar herkese, Buğra burada dostlar, hoş geldiniz tekrardan. Her zaman olduğu gibi karşı karşıyayız. Son durum değerlendirmesini yapacağız. Anlamaya çalışacağız son durumun ne olduğunu, piyasalarda neler var neler yok, nereye doğru gidiyoruz, nasıl bir gündemden geçiyoruz. Arkadaşlar anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir vesaire diye hemen bir söyleyelim. Onu açamadım şimdi size. <clears throat> Son durumu konuşacağız. Ayrıyetten kanalın sponsoru L-Bank. L-Bank 50 dolar havadan para vermeye devam ediyor arkadaşlar. İsteyen dostlar aşağıdaki ilk linkten katılabilir. Güzellikler bizimle olsun diyelim. Güzel bir yayın olsun diyelim. Hızlı bir şekilde başlıyoruz. Beğenlere basmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar ayrıyetten yatırımcı grubu da var. Onu da unutmayın. Şimdi ne olacak burada? Son durum nedir? Nereye doğru gidiyoruz? Neler olabilir piyasada? Vallahi perişan ettiler arkadaşlar. Herkes çok kötü ya. Yani ben iyi konuşacağım birazcık. Allah avantajımız şu, hala ayıdaysak eğer, yani ayı piyasasındaysak eğer, hala çok yukarı seviyelerde oturuyoruz dikkat edersiniz de. Esas gündemimiz şey, yani yükseliş gelecek mi? Yani bu büyük yükseliş, böyle kısa vadeli bir yükseliş gelecek mi diye sorguluyorduk. Vallahi öyle bir yükseliş arkadaşlar gelecekse eğer, genel hatlarıyla ben size dün yayında, Kick yayınında söylüyordum, hatırladınız mı? Buralardan bir deneyelim diye. Onun şimdi TP'si gelmiş. Günden güne değişiyor piyasa abi. Yani tek bir kılıfına uydurmak istiyorsak eğer uzun vade sattayız hala. Uzun vade yüksek seviyelerdeyiz. Yani 109 bin dolar Bitcoin için yüksek bir seviye hala. Baktığın zaman 16.800 dolarda oturmuyoruz. O yüzden bu ayıya inecek arkadaşlar 2026 yılı diye bekliyorum ben açıkçası. Ayı piyasasını. Ama ilk başta yukarı alabilir. En güzelini Michael Burry söylemiş. Bazen beklemek en iyisidir demiş. Öyle bir tweetimiz var. Dikkat ederseniz onu bir gösterelim abi. Allah en iyisini Michael Burry söylemiş yani aslında. Bugün tercüme ettim. Michael Burry 2008'de mortgage krizine short basan bazen balonlar görürüz. Bazen bu balonlara karşı bir şey yapılabilir. Bazen de oynamamak kazanan harekettir dedi. İlk defa Michael Burry sahnelerde arkadaşlar baktığımız zaman. <laughs> Uzun zamanlardan. Şimdi ne olacak ne bitecek? Ups. Ne olacak ne bitecek hemen hızlı bir şekilde bir bakalım. Valla ben söyleyeyim bir birazcık bir konuşalım. Ya valla arkadaşlar ben ayı piyasası bekliyorum yani. Onu söyleyeyim yani 2026 yılı ayı olacak şekilde bekliyorum. Arada bir rally gelirse gelecekti. Yani ama onu da getirmediler. Geçen gün bir risk aldık. Ufak hemen stop olduk dikkat ederseniz. Yani adamların getirmesi lazım. Normal şartlar altında böyle bir piyasayı getirmesi lazım diyorduk. Ama bir tane tablo var. Ben size onu paylaşacağım. Bugün bir arkadaş gruptan paylaşmış. Telegram grubundan.
Others'ı Bitcoin'e bölüyorlar. Yani Others'ı BTC'ye böldüğün zaman çok ilginç bir tablo çıkıyor karşıya. Esasında gerçek görüntü bu yani. Bu altcoin'lerin nasıl oturduğunu gösteren görüntünün bu olduğunu düşünüyorum açıkçası. Aşağı yönlü yine geliyor dikkat ederseniz. Yani o seviyeler arkadaşlar yeniden alım seviyesi. Yani çok düz mantık bakmak lazım olaya bence. Şuralar 1.58 milyon yazıyor ya. Orayı test etti. Oradan dönecekse dönecek. Dönemiyorsa da bir daha dönemeyecek yani. Artık son dönemeçteyiz. Yalnız işin sakat kısmı, bakın mesela bu böyle gözüküyor. Yani çok dipteyiz altlı coinlerde. Ama mesela küçük işletme endeksi hala rally atıyor. Mesela o da geçen sefer kıramadığı dirence gelmiş. Dikkat ederseniz. Yani piyasada çok önemli bir seviyeden geçiyoruz. Yalnız ben şeyi nasıl yorumluyorum onu söyleyeceğim. Bu altcoin'lerdeki hareketi nasıl yorumluyoruz ondan bahsedeceğim birazcık. Vallahi arkadaşlar açık konuşayım. Ya el alem herkes altcoin'e rally dedikçe, bütün altcoin oyuncuları rally attıkça bu adamlar arz tarafını yükseltip piyasada dönen total parayı yükseltip coin'leri aşağı yönlü vuruyorlar. Birebir buna şahit olduk. Yani 50 bin defadır aynı filmi çekiyorlar. O yüzden dikkatli olmak lazım hala altcoin'lerde. Yani bir giriş için mesela uygun ortam koşulu gelecekse de bunu bir yapıya sınıflandırmak lazım. Yani bir yapıya koymak lazım. Bir teknik analiz öngörüsüne koymak lazım. Şu anda mesela baktığımız zaman özellikle mesela bunu anlayabilmenin diğer yöntemi de dominans tablosu. Abi dominans hala yükseliyor. Yani dominansın aşağı yönlü döndüğünü görmedik daha yani baktığımız zaman. Ve dominans aşağı yönlü dönmüyorsa bu piyasada dönmez. Çok basit bir mantık yani baktığımızda. Dominans dönmüyorsa bu iş dönmez genel hatlarıyla. O yüzden dominansın döndüğünü görmemiz lazım. Yani dominans dönmeden bu işte giriş yapmayı uygun görmüyoruz arkadaşlar. Hala yatay bir şekilde devam ediyor bu kanalda. Şimdi üst banttan belki bir daha deneyebilirsiniz ama öyle bir görüntü var maalesef ki. Yani adamlar ne yapıyor? Dediğim gibi arzlarını yükseltiyorlar, coinleri vurmaya devam ediyorlar arkadaşlar. Yani coinleri aşağı yönlü vurmaya dönü patlatana kadar devam ediyorlar. Şimdi 3-5 tane yükselen altcoin var. AIXBT tarafı birazcık yükselmiş. Baktığımız zaman. Bunlar da bir hacim giriyor gibi yaptı. Böyle bir. Ama ben pek umutlu değilim yani, açık konuşayım. Yani yükseldiği seviyede zaten şuradaki dip olmuş abi. Bir zahmet yükselsin yani, şuradaki dibe gelmiş. Baktığın zaman.
Bunları patlatmaya devam ediyorlar arkadaşlar. Herkes altcoin'lerde kaldıkça daha çok aşağı yönlü vuruyorlar yani. Onu söyleyebiliriz. Yani inşallah döner. İnşallah böyle bir rally gelir ama bunlar böyle dedikçe gelmeme ihtimali artıyor baktığımızda. Yani dönülecek yerden dönmüyor piyasa mesela bazen. Mesela Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'de mesela dediğim gibi tam olarak incelemedik gerçi Bitcoin'i ama 109.900 dolarda oturuyoruz. Çok yukarı seviyeler arkadaşlar. Yani 109.000 dolar Bitcoin için ciddi anlamda yüksek bir seviye. Onu söyleyebilirim yani. Bitcoin için ciddi anlamda yüksek bir seviye. Yani ucuz bir seviye olduğunu düşünmüyorum ben. Yani çoğu kişi mesela bu yoruma katılmıyor olabilir şu andaki piyasa türünde ama tepedeyken zaten herkes benimle katılacak diye bir kaide yok yani. Sonuç olarak bu 16.800 dolarda oturuyor mu? Oturmuyor abi. Baktığımız zaman. Tamam 150'ye atabilirim. O senaryoyu da konuşuyoruz ama yani süreç daraldı. Geldi mesela bu ayın sonu da geldi. Artık son 1,5-2 aylık süreç yani. Burada ne yapacaksa yapacak artık. Muhtemel senaryoda. Yani bir ralliye döndürecekse de kendini bir anda dönmesi lazım bunun. Tekrardan yukarıya. O yüzden çok aceleci olmamak lazım ama altlarda mesela deneme fırsatı geldi mi bir daha? Vallahi şunu söyleyeyim. Destekte oturuyor muyuz? Oturuyoruz şahsen. Yani mesela FED'de baktığımız zaman destekte oturuyoruz. İnşallah bu seviyelerden döneriz arkadaşlar. Giriş yapmak uygun. Ben bir dün bir denedim canlı yayında. %0.78'e stop oldum hemen. Yani daha çok vurdular aşağı yönlü. Bir daha denemek lazım aslında bu seviyelerden bence. Ama bu çok kısa vade bir giriş yani. Hani tamam uzun vade düşebilir, 109.000 yüksek bir seviye vesaire diyoruz ama yani bu seviyelerden dönmemesi için bir neden var mı yani? Dönsün abi, bir zahmet dönsün yani. Kanı gibi hareket ediyor artık yani. Baktığımızda. Bir zahmet altlar birazcık toparlasın. Gene %8-9 atmışlardı dün. O yüzden ben öyle düşünüyorum şahsen. Belki denemek lazım, bilmiyorum. Ama giriyorsanız da stop'lı girin arkadaşlar. Yani kısa vade giriş için uygundur bence. Bitcoin'e bir daha bir inceleyeceğim kısa vade. Tekrardan bir bakalım. Ya Bitcoin'de ben şunu bekliyorum açıkçası. Buralardan bir dönüş bekliyor muyum? Evet bekliyordum. Dün de bekliyordum zaten. Hani bir tepki alması lazımdı. Ama hacim de düşerek yükselmiş dikkat ederseniz. Çok iyi gözükmüyor şu anda. Giriş yapıyorsanız gene geri çekilmeyle girmeniz lazım. Yani gene mesela aşağıda şuraları test ederse mesela 108-200'leri falan dalınabilir bir daha belki. Oraları test ediyorsa bir daha bir. Burada bence yapı şeye döndü ayrıyetten. Yatay gidişata döndü. Ben dün o yüzden deneyecektim açıkçası aşağı doğru inerken.
Şu anda mesela tekrardan 111'leri falan alırsa eğer üstüne tekrardan 115'e çıkabiliriz diye düşünüyorum ben açıkçası. Buradan bodoslama inmeyeceksek bu şekilde. Bodoslama inersek de full short'a dönme seviyesi 106.500. Oralardan perma short'a dönmek lazım eğer kırılma geliyorsa bence. Çünkü orayı kırarsa bu sefer iğneyle oynayacak muhtemel senaryoda bir dahakine. Ya buradaki yapı şu şekilde, dikkat edersiniz. Yatay gidiyoruz yani. Dün de çizdim yani şekilde yatay gidiyoruz diye. Yani yatay bir gidişat var. O yüzden şey değil. Yani kısa vade baktığımız zaman yükseliş olabilir. Okey, onda bir sıkıntı yok. Ama uzun vade baktığımız zaman sıkıntı, çok büyük sıkıntı var hem de. Yani bunu patlatacaklar öyle veya böyle dönse bile bence. En güzel hareket ne olurdu biliyor musunuz? Buradan yeni ayla birlikte 150K'ya gidişat olurdu. Yani o mesela buradaki trendin retestinden de dönmüşüz ayrıyetten. En güzel hareket bu retesti attıktan sonra mesela hiç durmadan böyle 150'ye falan çıktığımız olsaydı mesela çok güzel olurdu arkadaşlar. Acayip. Çünkü 11 Ekim'i yaptılar çoktan. Bunu anlamanın yöntemi 115'in kırılması. Yani 115 kırılınca dalmak lazım bir daha muhtemel senaryoda. Ya da orta bantta 111.300'leri falan şey yapmamız lazım. Yani inşallah 150K gelir yani. Baktığımızda inşallah gelir. Kademeli satmaya devam etmeniz lazım orada da. Yani bu 2 ay içerisinde gelecekse gelecek çünkü artık, yoksa gelmeyecek. Ben 2026'da geleceğini düşünmüyorum rally'nin. 2026 ayı yılı olması lazım normal şartlar altında. Yani değişiklik için bir neden yok. Hep de her cycle'ın sonunda da değişiklik yapıyor herkes. Şey diyor, süper cycle diyor bu sefer. Bu seferki farklı diyor yani mantıken. Ben bir farklı bir şey olacağını düşünmüyorum açıkçası. Ya umuyorum buradan Bitcoin gaza basar. Belki oradan birazcık nemalanırız. Bitcoin'e falan dalarız diye düşünüyorum. Şu anda daha dalmadım, bekliyorum. Dün dediğim gibi denedim, bir stop oldum FED'de. Ondan sonra bir daha da denemedim yani. Ama düşüş gelirken girmek her zaman denenebilir yani. Sonuç olarak desteklerde giriyorsun. Hani niye girmeyesin ki? Kısa vadede 110.000 peki ucuz bir seviye mi? Valla kısa vade için ucuz. Çünkü bunun hedefi muhtemel senaryoda 128 falan olacak gene yani. Şuradaki megafon kırılmadığı dünyada. Şuradaki. Bakın burada megafon var arkadaşlar. Buradaki megafon kırılmadığı dünyada hareket tekrar aşağı test etti. Yukarıyı test edebilir 126'ları bir daha diye düşünüyorum ben şahsen. Yani son durum bu şekilde. Yani test etmemesi için bir neden yok. Düşüş gelirse de zaten 106'yı kırması lazım. O yüzden denenebilir yani mantıken long bence.
Yani short'tan çok long'u denemek lazım. 106'yı kırarsa da short'a dönmek lazım bence. Mantıken. Yani 106'yı kırmaz diye umuyoruz yani baktığımız zaman. Yani İnşallah kırmaz yani genel hatlarıyla. Öyle bir görüntü var. Yani aşağıdayız sonuç olarak. Dönecekse buralardan dönmeli. Altları çok ezdiler arkadaşlar ya. Yani altcoin'lerde dün bir daha %8'lik düşüş geldi mesela. Sırf FED'de mesela bakıyorum. AVAX falan 18 dolar olmuş gene. AVAX'a bakalım. AVAX'ı da %8 vurmuşlar. Yani buralardan bir destek gelmesi lazım açıkçası yani. Hiç destek kalmamış bu arada AVAX'ta. Yani bu tamamen Sebastian'la dönüyor mesela. Şurayı aldı, şurayı aldı, şurayı aldı. Her çıkışında Sebastian'la dönüyor. Burada da böyle bir çıkış yapabilir yani. Tekrardan 20'lere. O yüzden yani altlarda pozisyon taşımak da sakat. Yukarı yönlü olarak. İğneyi alarak şey yapıyor. Bunu ya bir anda dönerse eğer çok güzel olacak bütün piyasa için. Baktığımızda. Ama altları ezerek dönerse Bitcoin o zaman sıkıntı işte. Çünkü dominans da yükseliyor baktığımız zaman. Altları ezerek dönmemesi lazım. Eğer altları ezerek dönüyorsa arkadaşlar Bitcoin'de kalmak lazım. Şimdi BNB'ye bakalım. BNB de güzel gidiyordu en son. BNB'nin dominansına bakalım varsa. Aynen varmış. Şimdi BNB bayağı bir domine etti piyasayı. Güzel bir hareket de getirdi. Bunun artık devamını görmemiz lazım. Yani bu hareketin aynısını görmemiz lazım ama muhtemelen bakın şurada Sebastian nasıl attılar? Buradaki Sebastian da burasıydı. Bitcoin'in hikayesi bitti yani. TP konumu geldi bence. Yani bunun bir daha buradan yukarıya çıkacağını söyleyebilmek Sebastian piyasasında zordur. Sebastian nasıl hareket ettiriyor çünkü? Yukarıdaki likidasyonları alıyor. Tamamen likidasyon hareketleri yapılıyor. Yani bakın şuradaki dipte bile mesela. Dibin geldiği seviyeye bakın. Şunun hemen altı. Görüyor musun? Buradaki çıkış seviyesi buraya olduğuna göre burada artık hedeflediği 2.60'lar falan. Şimdi herkes BNB'ye bakıyor çünkü. Adam da tersine bakıyor. O yüzden BNB'nin hikayesi bitmiş olabilir. Her ne kadar ikinci, üçüncü TP'ler hala aktif olsa da bence pozisyon alıp TP alın yani muhakkak BNB'de pozisyon taşıyorsanız. Şimdi Ethereum'da da aynı hikayeyi çektiler. Ethereum bir gaza bastı 4000'e doğru. Şimdi burada Ethereum'da bir tane kırılma sinyali vardı. Baktığımızda onun çalışmadığını görüyoruz. Demek ki bunun birazcık daha zamana ihtiyacı var Ethereum Bitcoin'in. Şimdi Ethereum Bitcoin olarak baktığımız zaman ben tam olarak bir şey göremiyorum ama Ethereum'un dominansı olarak baktığım zaman arkadaşlar buradaki seviyenin, şurada ilk main'in geldiği seviyenin sata doğru dönüyor oluşu çok normal. Yani bu arkadaşlar aşağı yönlü inişini devam ettirebilir. Yani Ethereum'da da domine etmeyi bir süre daha paydoslayabilir. Solana'nın dominansına bakalım bir.
Solana'nın dominansında da gene aynı durum var. Bakın yukarıları alıyor sürekli. Yukarıya alıyor, yukarıya alıyor, yukarıya alıyor, yukarıya alıyor. Ve sürekli çakış geliyor. En sonunda şuradaki dibi alıyor. Dikkat edersen. Bunun da gene dibi alır yani 2.20'leri falan alır. Bundaki esas hedef bence 0.8'e kadar yolu var. Yani Solana'nın dominansını kaybettiğini görebiliriz. Gerçi bunda şimdi ETF olayları falan filan da var ya, o yüzden yukarıda diye düşünüyorum ben. Eğer ETF olaylarıyla gene bir gündeme gelme söz konusu olursa bu 4'ü zorlar yukarıda. Muhtemel senaryoda. O yüzden ben yani Solana'ya kısa vadeye girmenizi okey benim için. Yükseliş yönüne. Ama ayıya inersek bu 0.8'e kadar zorlar yani. Genel hatlarıyla benim görüşüm. O yüzden ETF'i olabilecek coinlere giriyorsanız sıkıntı yok. Bence yani ben onlara bakıyorum açıkçası. Mesela Hebar güzel döndü. Bunlardaki dönüşüm devam edebilir arkadaşlar. Bunları esasında bunlara bakmak lazım daha çok. Mesela burada W var yani baktığında. W atıyor. Tabii W'ların çalışmadığını görebiliyoruz Sebastian'la birlikte bazen. Ama W atıyor oluşu piyasadaki algının bu ETF'teki işte ETF gelebilecek olan coinlere doğru paranın aktığını görüyoruz. Yani bu projelere giriyor insanlar dikkat ederseniz. Yani bunlarda daha çok bir dalga oluşturmaya çalışıyorlar. O yüzden hani kısa vade ilgileniyorsanız eğer bu projelere bakabilirsiniz. Giriş arıyorsanız eğer. Projeden projeye de değişiyor bu arada. Yani her projede yükseliş gelecek diye bir kaide yok. Şu anda maksimum acı senaryosu Bitcoin'in yükselmesinde arkadaşlar ve altların yataya bağlamasında. Hani Bitcoin tekrardan 128'i zorlayıp 150'ye doğru bir aksiyon gelip şey yaparsa eğer, altları iyice ezerse tam şey olacak. Herkes gene Sebastian olacak yani. Altlarda <clears throat> 3-5 tanesi yürüyecek. Geri kalanlar aynı kalacak. Yani şu anda olabilecek senaryo bu arkadaşlar baktığımız zaman. O yüzden Bitcoin'e dalmak lazım hafiften. Bir şey yapmak lazım. Yani birazcık girmek lazım ama stoplu bir şekilde girin diye düşünüyorum. Yani kısa vade. Ben 2 aylık süreçten bahsediyorum bunları anlatırken. Yani uzun vadede 2026'dan sonra bu film bitecek çünkü. Yani şu son şansı artık. Bu 150'ye falan çıkacaksa eğer artık son çağrı geldi yani. Uçak kalkıyor, son çağrı. Çıkacaksa eğer buralardan dönmesi lazım. Evet, 177 kişiyiz. Bugün bayağı az kişi var. Chat'te bir beğen butonlarını alalım arkadaşlar. Bir beğen butonlarına basın. 37 kişi beğenmiş yayını. Trump'ı soruyorsunuz, Tao'yu soruyorsunuz. Chat'e bakıyorum. Burry'nin tweet'i hakkında ne diyorsun demiş bir arkadaşımız. Vallahi yorumladım yani. Michael Burry sahalara geri döndüyse bir bildiği vardır. Evet, beğenler çoğaldı. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Trump'a bakalım.
Ya Trump'ta da çok güzel bir hacim girmiş baktığın zaman. Yani bayağı sağlam hacim girmiş yani. Ne yapacaklar bunda pek bir fikrim yok yani, bilmiyorum. Şahsen. Biliyor olsaydım söylerdim. 8 civarında oturuyor. Üstünde kalması lazım. Hemen senaryoda. Yani bu ala döndü mü acaba? Onu merak ediyorum. Yani yükseliş için elverişli bir ortam var mı? Yoksa bir daha çakacaklar mı buradan? Şimdi her seferinde bu kırmızıya döndükten sonra çakıyorlar şuradaki indikatör. Yani kırmızıya dönüyor, satmıyorsun. Sonra daha çok çakıyorlar. O yüzden bilmiyorum arkadaşlar. Yani genel görüntü şeyde sanki buradan rally gelecek gibi. Rally gelecek olsaydı böyle gelirdi zaten. Herkesi böyle bir tam böyle şey yapardı. Tedirgin edici konumda bırakırdı. İşte ayıdayız zaten, daha da çok düşeceğiz dedirtirdi. Ondan sonra daha çok yükselirdi yani. Genelde bu konumlardan dönüşüm geliyor. O yüzden bence kısa vade yukarıya takip edin. Uzun vade bakıyorsanız da şey yapabilirsiniz. Pozisyonları kırpabilirsiniz yani. Onun haricinde Sailor 150K diyor aynen. Sailor'ın dediği 150K. Dostlar başka bir şey yok. 20 dakikayı doldurduk. Tao'yu sormuştunuz bir de. Tao'ya bir bakalım. Tao'daki son durumu inceleyelim. Şimdi bunda da arz sıkıntısı var. Yani Tao'ya daha önce baktık. Arz sıkıntısı olan bir proje. O yüzden şey yapmak lazım. Arz sıkıntısı olanlarda çok aşırı neşir olmayın derim. Gene dirence oturmuş. Baktığında 446 üstüne kapanışla kısa vade vurabilirsin bir daha. Yani 480'den daha yukarıya 600'e 700'e doğru bir aksiyon gelebilir. Güzel dönmüş. Devam etmemesi için bir neden yok. Sadece arz sıkıntısı var. Bunlar da kısa vade girin çıkın arkadaşlar. Yani takip listenize kalsın. Çakarlarsa tam yukarıya doğru vurabilirler. Bayağıdır buradaki direnci test ediyor bak kırmak için dikkat edersen. Bir türlü kıramamış. Gitgide yakınlaşıyor. O da elverişli bir ortam oluşturuyor yani kırması için. Kırarsa çünkü yürüyecek. Böyle tek mum gelebilir yukarı yönlü olarak yani. Dostlar kanalın sponsoru LBank. LBank'a üye olmayı unutmayın. Aşağıdaki ilk link 50 dolar indirim yapıyorlar hala. İndirim diyorum. 50 dolar veriyorlar hala kayıt olanlara. Muhakkak kayıt olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.